Sevgili takipçilerim, merhaba. Bugün sizlerle, belki de farkında olmadan her gün tekrarladığımız ve bizi savunmasız bırakan, bağışıklık sistemimizi yoran 5 kritik alışkanlığı konuşacağız. Bu videoda, sadece nelerin yanlış olduğunu değil, nasıl düzeltebileceğinizi de anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda vereceğim ipuçları, sağlıklı bir yaşam için gerçekten çok değerli. Hadi başlayalım. Öncelikle, bağışıklık sisteminizi devasa, görkemli bir kale gibi düşünün. Her gün, dışarıdan gelen sayısız istilacıya, virüsler, bakteriler, karşı savaşıyor. Peki, siz farkında olmadan bu kalenin surlarını yıkan, kapılarını açık bırakan şeyler yapıyor olabilir misiniz? Maalesef evet. Günlük hayatımıza sinsi yerleşmiş bazı alışkanlıklar, bu savunma sistemimizi yavaş yavaş çökertiyor. İşte bugün, o alışkanlıkları tek tek masaya yatıracağız ve her birinin arkasındaki bilimi anlayacağız. Bu bilgiler, sağlığınızın kontrolünü elinize almanız için ilk adım olacak. Birinci sırada, alışkanlık, kronik uykusuzluk ve kalitesiz uyku savunmanın kara kutusu. İlk ve belki de en önemli alışkanlığımız, uykusuzluk. Uyku, bağışıklık sisteminizin yenilendiği, tamir edildiği ve asker hücrelerin güçlendiği kutsal bir onarım zamanıdır. Özellikle derin uyku aşamasında, vücut enfeksiyonlarla savaşan proteinler salgılar. Düzenli olarak 7 ila 9 saatten az uyuduğunuzda, bu yenilenme gerçekleşemez. Stres hormonu olan kortizol seviyeleriniz yükselir, bu da bağışıklık hücrelerinizin etkinliğini baskılar. Adeta, kalenizdeki nöbetçileri yorgun, uykusuz ve silahsız bırakırsınız. Araştırmalar, düzenli olarak yetersiz uyuyan kişilerin soğuk algınlığına yakalanma olasılığının neredeyse 3 kat daha fazla olduğunu gösteriyor. Peki ne yapmalısınız? Uykuyu bir lüks değil, bir öncelik haline getirin. Her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Yatak odanızı karanlık, serin ve sessiz bir sığınak haline getirin. Uykudan en az bir saat önce telefon, tablet gibi mavi ışık yayan cihazlardan uzaklaşın. Papatya çayı, hafif esneme hareketleri veya 10 dakikalık bir meditasyon, uykuya geçişinizi kolaylaştırabilir. İkinci sırada olan alışkanlık, beslenmedeki gizli düşmanlar yani, işlenmiş gıdalar ve şeker bombaları. İkinci büyük tehlike, mutfağımızdan geliyor. Yediklerimiz, bağışıklığımızın en temel yapı taşı. Yüksek oranda işlenmiş gıdalar, trans yağlar ve rafine şeker, bağırsak floranızda yaşayan faydalı bakterilere adeta bir saldırı düzenler. Unutmayın, bağışıklık sisteminizin yaklaşık %70'i bağırsaklarınızda yer alır. Bu bakteriler zarar gördüğünde, bağışıklık sisteminiz alarm durumuna geçer ve kronik, düşük şiddetli bir iltihap hali oluşur.
Özellikle şeker, bağışıklık hücrelerinin fagositoz adı verilen, istilacıyı yeme yeteneğini saatler boyunca ciddi oranda azaltır. Bu da sisteminizi sürekli yorar ve gerçek bir tehdit geldiğinde yeterince güçlü cevap veremez hale getirir. Yapmamız gereken ise, paketli ürünlerin etiketlerini okumayı alışkanlık haline getirin. Şeker, yüksek fruktozlu mısır şurubu, hidrojene yağlar içeren ürünleri sınırlandırın. Bunların yerine, mevsim sebzeleri, meyveler, tam tahıllar, kavrulmamış kuru yemişler ve sağlıklı yağlarla dolu, antioksidan zengini bir beslenme düzenini hayatınıza sokun. Probiyotik ve prebiyotik gıdalara sofranızda yer açın. Bağırsak floranız sizi minnettarlıkla kucaklayacak. Üçüncü alışkanlık ise, hareketsiz yaşam tarzı veya aşırı egzersiz. Bu madde bir denge oyunu, sevgili takipçilerim. Her ikisi de aynı hedefe zarar verir. Hareketsizlik, tüm gün oturmak, lenf dolaşımınızı yavaşlatır. Lenf sistemi, bağışıklık hücrelerinin vücutta dolaştığı otoban gibidir. Kas hareketi olmadan, lenf sıvısı pompalanamaz. Otoban trafiğe kapandığında, askerler ihtiyaç duyulan yere ulaşamaz. Ayrıca hareketsizlik obezite riskini artırır ki, obezitenin kendisi bağışıklık için kronik bir iltihap kaynağıdır. Aşırı ve yetersiz dinlenmeli egzersiz, sürekli yüksek tempoda, dinlenmeden yapılan egzersiz, overtraining, vücudu sürekli stres altında bırakır, kortizol seviyelerini kronik olarak yükseltir ve bağışıklık sistemini baskılar. Profesyonel sporcuların sık hastalanma sebeplerinden biri de budur. Bu durumda vücut, kas tamirine öncelik verir ve savunma sistemini ikinci plana atar. Buradan çıkış noktası aslında çok basit, haftada en az 150 dakika orta tempolu yürüyüş, bisiklet veya yüzmeyi hedefleyin. Masa başı çalışıyorsanız, her saat başı 5 dakika kalkıp dolaşın, esneme hareketleri yapın. Egzersiz yapıyorsanız, vücudunuza dinlenme ve toparlanma şansı verin. Dinlenme günleri, gelişim günleridir. Hafif bir yürüyüş bile kan dolaşımını hızlandırıp bağışıklık hücrelerinin hareketliliğini artırır. Geldik dördüncü alışkanlığa, kronik stres yükü, tam anlamı ile sessiz iç savaş. Dördüncü alışkanlığımız, modern çağın vebası, kontrol edilemeyen kronik stres. Stres anında vücudunuz, savaş ya da kaç moduna girer ve kortizol salgılar. Kısa süreli stres faydalıdır ama bu durum sürekli hale geldiğinde, kortizol bağışıklık hücrelerinin üretimini ve iletişimini bozar. Aynı zamanda, vücudun iltihap tepkisini düzenleme yeteneğini kaybettirir. Sürekli alarm durumunda olan bir sistem, en sonunda yorulur ve tepkisizleşir. Yani, siz iş, ilişki, ekonomik kaygılarla boğuşurken, içinizdeki kalede sessiz sedasız hasar alır. Ne yapmalıyız, derseniz, stresi tamamen yok edemezsiniz ama yönetebilirsiniz. Size iyi gelen bir stres yönetim tekniğini hayatınıza dahil edin, nefes egzersizleri yapın, 5 saniye nefes al, 5 saniye tut, 5 saniye ver, meditasyon, doğada zaman geçirmek, bir hobi edinmek, sevdiklerinizle kaliteli vakit geçirmek.
Sosyal bağların güçlü olması bile bağışıklık üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Bu küçük molalar, bağışıklık sisteminize hayat verecektir. Evet, 5. ve son sıradaki alışkanlığa sıra geldi, yetersiz su tüketimi ve aşırı alkol. Son maddemiz, temel bir yaşam kaynağı ve bir risk faktörü ile ilgili. Susuzluk, bağışıklık hücrelerini taşıyan lenf sıvınızın büyük kısmı sudur. Yeterince su içmediğinizde, bu sıvı koyulaşır ve akışı yavaşlar. Bağışıklık hücreleri verimli bir şekilde dolaşamaz, atıklar vücuttan etkili şekilde atılamaz. Ayrıca, vücuttaki tüm metabolik süreçler suya ihtiyaç duyar. Su eksikliği, tüm sistemi yavaşlatır. Fazla alkol tüketimi, alkol, bağırsak geçirgenliğini artırarak zararlı maddelerin kana karışmasına yol açabilir. Karaciğerin detoks yükünü artırır ve bağışıklık hücrelerinin üretimini olumsuz etkiler. Özellikle aşırı tüketim, vücudun savunma hattını geçici olarak felç edebilir. Düzenli ve fazla alkol tüketimi, bağışıklık sisteminize doğrudan bir darbedir. Ne yapmalısınız? Su içmek için susamayı beklemeyin. Gün boyunca yanınızda bir şişe su bulundurun. Sabah kalkar kalkmaz bir bardak su içmek metabolizmanızı canlandırır. Alkol tüketimini makul seviyelerde tutun ve mutlaka alkolsüz günleriniz olsun. Alkollü içeceklerin yanında mutlaka su için. Sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi, bu alışkanlıkların hepsi birbiriyle bağlantılı. Stres uykunuzu bozar, uykusuzluk sağlıksız yeme isteği doğurur, hareketsizlik stresi artırır. Bu bir kısır döngü. Ama iyi haber, bu döngüyü kırmak elinizde. Bağışıklık sisteminiz statik değil, dinamiktir. Her gün yaptığınız seçimlerle onu güçlendirebilir veya zayıflatabilirsiniz. Bu 5 alışkanlığı fark edip, küçük, sürdürülebilir adımlarla değiştirmeye başladığınız anda, bağışıklık kalenizi yeniden inşa etmeye başlayacaksınız. Her şeyi bir anda değiştirmek zorunda değilsiniz. Sadece farkındalık ve küçük başlangıçlar yeterli. Bugün bir bardak daha fazla su için. Yarın yarım saat erken yatın. Öbür gün 20 dakika yürüyüş yapın ve öğle yemeğinize bir kase renkli salata ekleyin. Bu küçük zaferler, zamanla büyük bir sağlık devrimine dönüşecek. Unutmayın, mükemmeliyetçilik değil, ilerleme hedefliyoruz. Sevgili takipçilerim, bu video, tamamen bilgilendirme amaçlı olarak hazırlanmıştır. Sağlık, kişiye özeldir ve bu videoda anlatılanlar genel geçer bilgilerdir. Herhangi bir sağlık sorununuz veya şüpheniz varsa, lütfen buradaki bilgileri teşhis veya tedavi amaçlı kullanmayın. Mutlaka alanında uzman bir doktora, diyetisyene veya sağlık profesyoneline başvurmanız gerektiğini bir kez daha vurgulamak isterim. Kendi kendinize teşhis veya tedavi yöntemlerine başvurmayın. Özellikle kronik bir rahatsızlığınız veya düzenli kullandığınız ilaçlar varsa, yaşam tarzı değişikliklerine başlamadan önce doktorunuzla görüşün. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için attığınız bu olumlu adımı daha fazla kişiye ulaştırmak için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Paylaştığınız her video, birinin hayatına dokunabilir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, sağlıklı yaşam, bilinçli beslenme ve kişisel gelişim üzerine hazırladığımız yeni, özenle araştırılmış içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmak, bu içerikleri üretmem için bana en büyük motivasyonu veriyor. Sormak istediğiniz başka sorularınız, kendi deneyimleriniz veya eklemek istedikleriniz varsa, yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Her bir yorumunuzu okuyup değerlendiriyorum. Topluluğumuzun bir parçası olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu, dengeli ve güçlü günler sizinle olsun. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.